Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere olağanüstü bir hikayeden bahsedeceğiz. Suçsuz bir mahkum hapishanede hukuk kitapları okuyarak avukat oldu. on yedi yaşındaki Adams liseden henüz mezun olmuştu ve üniversiteye gitmeye hazırlanıyordu. Wisconsin Üniversitesi'nde bir partiye davet edildi. İki arkadaşı ile birlikte partiye gitmek üzere yola çıkan Adams, partinin verildiği yeri bulamayınca yolda gördükleri bir üniversite öğrencisine yolu sordular. Üniversitede ilk yılı olan Sean Damon yolu bilmediğini ama isterlerse öğrenci yurdundaki telefonu kullanabileceklerini söyledi. Birlikte öğrenci yurduna giden dörtlü sohbet etmeye başladı. Sohbet video oyunuyla devam etti. Bir süre sonra Damon'ın oda arkadaşı Sheet geldi. Gençler birlikte takılmaya başladılar. Olaydan üç hafta sonra bir polis memuru gelerek Adams'ı tutukladı. Tutuklamaya göre Adams ve iki arkadaşı Sheet'e cinsel tacizde bulunmuşlardı. Adams daha önce hiç tutuklanmamıştı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı sonbaharında gerçekleşen bu talihsiz olayda Adams'ın tek suçu yanlış zamanda yanlış yerde bulunmaktı. Birkaç saat içinde yanlış anlaşılmanın düzeleceğini ve evine dönebileceğini sandı ama öyle olmadı. Üstelik beklentisinin tersine yasal yardım bile almadan Wisconsin'e iade edildi. Mahkeme tarafından atanan avukat savunmasında Adams'ın doğru söylediğine tanıklık edecek, öğrenci yurdunda ikamet eden bir öğrenciyi tanık bile göstermedi. Hakkındaki bütün suçlama Sheet'in iddiasına dayanıyordu. Adams, kendisi gibi avukat tutacak parası olmadığı için devletin tayin ettiği avukat tarafından savunulan arkadaşı ile birlikte yargılandı. Avukat tutabilen arkadaşlarının davası ise ayrı bir dava olarak görüldü. Sonuçta Adams yirmi sekiz yıl, birlikte yargılandığı arkadaşı yirmi yıl hapis cezasına çarptırılırken avukat tutabilen arkadaşları beraat etti. Adams hapishane hücresini yaşlı bir adamla paylaşıyordu. Bu yaşlı adam yıllardır hukuk kütüphanesinde çalışmaktaydı ve binlerce dava dosyası okumuştu. Adams yaşlı adamın yardımıyla kitapları okumaya başladı. Kendisinin haklı olduğunu biliyordu. Bilmediği şey bunu adalet sisteminde nasıl ispatlayacağıydı. Adams, Wisconsin Masumiyet Projesi adlı bir sivil toplum kuruluşu olduğunu öğrendi ve onlarla temasa geçti. Kuruluş avukatlarından Kat Findlay ile konuştuğunda Adams konuya tamamen hakimdi ve neler yapılması gerektiğini biliyordu. Adams ve Findlay avukat ve müvekkil gibi değil, iki meslektaş gibi davaya hazırlandılar.
iki bin altı yılında davayı Wisconsin'deki en yüksek mahkemeye götürdüler. Savcı davanın yeniden görülmesi yerine Adams'ın serbest kalacağı ancak kriminal kayıtlarından temizlenmeyeceği bir teklif sundu. Davanın yeniden görülmesi ise riskliydi. Belki de onun yerinde başka biri olsaydı teklifi kabul ederdi. Ancak Adams suçsuzluğunu kanıtlamayı kafasına koymuştu. Riski göğüslemeye karar verdi. Dava görüldü ve Adams'ın suçsuzluğu ispatlandı. Böylece Adams hem özgür kaldı hem de kriminal kayıtları temizlemiş oldu. Özgürlüğüne kavuşur kavuşmaz hukuk eğitimi alarak avukat oldu. Masumiyet Projesi avukatlarından biri olarak çalışmaya başladı. Bir süre Finley ile birlikte kendisi gibi insanlara yardım eden Adams, otuz altı yaşında ilk profesyonel başarısını kazandı. Bir suçluya yardım ettiği gerekçesiyle suçlu bulunan mahkumun avukatlığını üstlenen Adams, müvekkilinin masumiyetini ispat ederek hapishaneden çıkmasını sağladı. İşlemediği bir suç yüzünden on yılını parmaklıklar ardında geçiren Adams, umudunu yitirmeyen, kararlı olan ve çok çalışan insanların neler başarabileceğini gösteren hikayesiyle ilham verirken, adaletsizliğin pençesine düşen bireylerin de elinden tutmaya devam ediyor arkadaşlar.